Benim şehrimin kendine has bir güzelliği ve kokusu var. Değil mi Sona teyze?
Evet Savi. Çünkü senin kalbinde her şeye karşı çok özel bir sevgi var.
Bayanlar ve baylar, onur konuğumuz ülkenin en genç iş adamı Bay Nityam Dalmia için büyük bir alkış rica ediyorum.
Her seferinde bir kabus gibi peşime düşüyor. Beni tamamen içine çekiyor. Ne zaman nefes alabileceğim? Karanlığın içindeki ışığı ne zaman görebileceğim?
Sen ve annen bana her zaman destek oldunuz. Benim Savim.
Savi'nin adını sayıklamakla bitirdim.
Dinle bak.
Ben onun gibi değilim. Onun tek bildiği şey araba kullanmak.
Taksinin gelmesini yirmi beş dakika bekleyemem.
Evet doğru, ben bir kızım ve motor taksi kullanma ehliyetim var. Hayır, Uccan'da benden başka kadın taksi şoförü yok. Ayrıca şimdiye kadar kimseye çarpmadım ve trafik polisi tarafından durdurulmadım.
Ben Vedika Dalmia, Nityam Dalmia'nın annesiyim. Biz kızınızın oğlumuzla evlenmesini istiyoruz. Eğer itirazınız yoksa tabii. Savi, senin geleceğin artık benim geleceğim. Ve benim geleceğim olarak kalması için elimden geleni yapacağım.
Bu arada kayınbiraderim Biricik.
Hoş geldiniz.
Bu eşi.
Ratna.
Ve o da
Biricik gelinimiz.
Her Halimle Sev. Yakında Kanal yedide.